Beyefendi mister Fox'sunuz.
mister Fox.
Arkadaşım da uşağınız Paspartu.
Ne pasaportu? Ha, uluslararası bir yere mi gidiyor? Pasaport mu lazım? Ne? Ben, nasıl bir hikaye bu? Ne? E,
Beyefendi, siz arkadaşlarınıza söz verdiniz.
Pasaport dedi. Ha.
İddiaya girdiniz seksen günde dünyayı dolaşırım diye.
seksen günde dünyayı dolaş.
ya affedersin.
Evet, öyle bir söz verdiniz cemiyette.
Cemiyet. Hangi cemiyet bu?
Londra Severler Cemiyeti beyefendi geçin sola.
Londra Severler Cemiyeti.
Evet ve se Londra.
Beyefendi geçin sola. Arkadaşım al beyefendiyi götür sola.
Ha ya kendi gider. Evet.
Bana göre sola.
Londra severler ve Serenofil çok acayip bir şey.
Bana göre sola diyor.
Merhaba, merhaba, hoş geldin. Ben e, ben dolaşıyor muyum, seyirtiyor muyum?
Arkadaşım geç sola.
Ben de sola gidiyorum.
Şimdi seksen günde mi dolaşacağız bütün dünyayı?
Beyefendi gelin mikrofonun önüne siz, arkadaşım kalsan solda.
O kadar.
Bana kendini unutturma.
Hayır, şimdi böyle bir şey atıyor ortaya. Sonra kaset bitecek.
Doğru.
kırkıncı günde biz fırça yiyeceğiz gene.
Beyefendi beni tekrar edin yeter. Çok zenginim.
Çok zenginim.
Londra'da yaşıyorum.
Londra'da yaşıyorum.
Çok kibarım.
Çok kibarım.
Karizmatiyim.
Karizmatiyim.
İnandınız mı?
İnandınız mı? İnanmamışlar.
Neyse şaka yaptım. Cemiyette söz verdim arkadaşlara.
Cemiyette söz verdim Londra'da Sevenler Derneği'ne.
Oh, oh.
Cemiyetimiz
Ya yorum abi, adam zaten çok iyi yazmış ya.
seksen günde devri alem edeceğim. İddiayı ben kazanacağım.
seksen günde devri alem edeceğim ve iddiayı ben kazanacağım.
Ama kendime bir yardımcı bulmam lazım.
Ama kendime bir yardımcı bulmam lazım. Gazete ne o?
Pat girdi içeri.
Hazırım ben.
Arkadaşım gel. mister Fogg'tan işi al.
Ver abi. Hadi eyvallah, hayırlı olsun.
Arkadaşım.
He.
üç iki bir kayıt diyeceğim.
Ha.
mister Fogg'a iş müracaatı yap. İşi al. Bir dakikan var. Bir dakikayı geçerse yakarım. Git sola.
Kontratı mı yakıyorsun? Ne oluyor? Ben e, geliyorum.
Git sola.
Tamam hazırım ben. üç iki bir.
Tolgacığım dikkat et. Çok zengin bir adam. Uşak rolündesin. Öyle laubali olunmaz.
Siz de pipo içiyorsunuz beyefendi.
Ya sürekli
Efendim?
Pipo içiyorsunuz.
Pipo içiyor.
ben sürekli uşak oluyorum. Hep bir şeyleri ben oluyorum ya.
üç, iki, bir, kayıt buyurun.
Tolgacığım böyle oynarlar. Hiç kafanı yorma.
Merhaba.
Bravo.
Ee, nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Eyvallah. Ee, bir iş başvurusu yapacağım ben.
Evet. Bana buyurabilirsiniz. Dudak böyleyken mi?
Tabii.
Konuşamıyorum ki.
Geçmiş olsun. Ağzınıza ne oldu ya?
Beyefendi elinizi...
Pipo var ya ağzımda.
Ha.
Pipo olunca şöyle.
Ha, pipoyu içeri mi sokmuş parmağıyla? Anlamadım. Tiryaki bu, komple içiyor. Öyle o, o tarz bir şey mi?
Beyefendi seksen günde dünyayı dolaştırmam lazım size.
Evet.
İddiayı kaybedeceksiniz. Buyurun.
Ha, söndür pipoyu. Ha, vakit kaybediyorum. Tamam, ben gel gel gelim geleyim gel.
Gel al şu işi.
Gel.
otuz saniyen kaldı.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Ben şey, pasaportlu. Ee,
Paspartu.
Pasaportlu dedi.
Paspartu.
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 Pipo elinde hala duruyor mu?
tabii.
Beyefendi pipo yok. Attım. Allah belamı versin.
Ha, at, aa, sağ ol hocam.
Evet, hiç yakışmıyor böyle.
Efendim e, sizi rahatsız etme sebebim şu. E, ben gazetede bir ilanınızı, gazete oluyor.
Evet.
Gazetede bir ilanınızı gördüm. Bir aradığınız özelliklere sahip olduğumu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani her şey yerinde. E, şey, e, yani tamamen e, işe konsantre olmuş durumdayım.
Çok güzel.
Eyvallah. E, na- nasıl yapalım? Ne yapalım ya? Ne kadar alacağım ben?
Beyefendi alın şunu işe.
Gel işe ha, gel işe.
Ha evet. Eyvallah. Eyvallah.
Aldım işe.
Çok güzel.
Sağ ol.
Arkadaşım, şimdi beyefendinin valizlerini alın.
Ha.
yedi tane bavulu var. Hepsini bir yerlerinize takın. mister Fogg önde, siz arkada, bilet almaya gidiyorsunuz. Gemiyle gideceksiniz önce.
Valizler bak en küçüğü.
Süper toplanmışsın, hiç gözükmüyor.
Tamam. En küçüğü oradan, en küçüğü oradan başlıyor boy sırasına göre.
Arkadaşım çabuk al valizleri.
Ha. Çok güzel. Uçağa mı yetişiyoruz?
Gemiye.
Gemiye ha.
Geri kalan üçünü nasıl şey yapacağım onu bilmiyorum ya.
Gemiye gidiyoruz.
Arkadaşım al hepsini sırtına.
Boynuna as. Onu boynuna as.
Ha, biraz insan ol sen de taşı be abi. Ya çünkü bu bir yolculuktur.
Ama bu...
Hani bu kader ortaklığı yani.
Arkadaşım mister Fogg'la böyle konuşma.
He. Konuşulmaz.
Ya beni arkadaşı zannediyor. Hadi bak.
Arkadaşım tamam mısın?
Tamam mı?
Evet tamam.
Evet beyefendi önde, siz arkada. İki tur atın sahnede.
Evet.
Sahnede iki tur atın.
Evet.
Atın turu.
Attık turu.
Ha çok zengin Londra'da yürüyoruz mal gibi böyle biz.
Bu ne?
Beyefendi haritayı kenara koyun.
Şimdi
Evet yürüyün gelin.
bunu da koltuğun altına versem.
Verin.
Evet. Al bakayım yavrum.
Evet beyefendi.
Valize dikkat et.
Piyanist arkadaşım bilet gişesi.
Evet, bilet gişesi.
Gelin oraya. Durun.
E bu kadar.
Paspartuya deyin ki git iki tane bilet al.
Benim ona vereceğim cevabı ben burada vereyim mi? Nasıl alayım ben bileti ya?
İki bilet alır mısın şuradan bize? Hadi bakayım canım.
Git bilet al. Piyanist arkadaşım gişe oğlum.
Baş üstüne. Müdür merhaba. Ee, iki tane bilet al. Tam nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Amerika'ya.
Amerika'ya. Amerika iki bilet.
Ee, Amerika'ya iki bilet.
Ben gazete mi okuyorum kenarda?
Biri fütursuz, öbürü sempatik.
Evet.
Her gelen araya sıkıştırıyor vallahi helal olsun.
Kestik. Arkadaşım.
Efendim.
Bilet alırken para verdiniz mi?
Vermedim. O yazdı.
Saatini konuştunuz mu?
Tanıdık bizim mahalleden yazıyor. Veresiye yapıyor. Türk mahallesi.
Arkadaşım.
Ha.
Seninle uğraşamam.
Ben uğraşılacak bir halim yok.
Ver geri kartı. Piyanist arkadaşım al kartı.
Ee, delikanlı şu ön cebimden parayı al bakayım.
Arkadaşım.
Ha.
Arkadaşım önce gel.
Ha önce...
Gişeye. Merhaba, nasılsınız?
Dikkat et, dikkat et.
Amerika'ya biletiniz var mı? Gemi ne zaman kalkıyor?
Ha.
Hadi
Sonra kaç lira?
Ha. Başka sorayım mı çocukluğu nasıl geçmiş falan?
Gel.
Evet. E, müdür merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bas bir notayı anlarım ben ya. Ver bir minör ben anlarım. Şimdi biz e, şeye gideceğiz, Amerika'ya gideceğiz buradan. Bize iki bilet lazım. Böyle büyük yani ona yirmi beş bilet. Ne kadar zor olursa tutması o kadar iyi olur. Abi sen yorulma dur tutacağım gazeteyi ben dur.
Ee, iki tane bilet rica edeceğim, ne kadar? Alttan el hareketi yapıyor. Ben e, fiyatımı söylüyor.
Arkadaşım.
He.
Beyefendi siz de gelene geçene selam verin. Herkes sizi tanıyor Londra'da.
Gazete mi okuyacağım, bilete mi bakacağım yani?
Vazgeçtim beyefendi.
Geçerken zaten çantayla çarptı bana.
Allah beni kahretsin. Git belediyede çalış. Ne işin var özel adamın işine giriyorsun?
Böyle laubali mi olacak patronuyla? Hep. Yolculuk boyunca.
Beyefendi siz onları duymadınız. Uzakta şu anda.
Ha. Hello.
Müdür, ne kadar iki bilet? Al şunu. Üstü kalsın. Ee, bilet bak.
Arkadaşım.
Ha.
Babanın parası mı? Niye üstü kalıyor?
Ben fitil oldum ya ona. Fırsat buldukça yiyorum parayı.
Al üstünü.
Ver üstünü ver ya, üstünü ver ya.
Nerede biletler?
Bir dakika arıyorum, Allah Allah ya. Eyvallah. Sağ ol müdür. Öpeyim yanağından bir de. Çok kaynaştık artık ya.
Gel mister Fogg'a.
mister Fogg al bakalım.
Çok güzel, sende kalsın. İç cebine sok.
Beyefendi ağzına sok. Elinde yer mi var?
Kaybolmasın, dikkat et.
Evet beyefendi.
Biletler. Evet.
Gemiye doğru ilerleyin. Binin gemiye. İki tur atıp binin.
Hadi. Gel bakayım şu yoldan.
Arkadaşım müzik.
Beni takip et.
Arkadaşım iskele dar, ona göre geç.
Ben güvertede mi kameraya giriyor muyum? Giriyor muyum kamera?
Güvertedesiniz.
Güvertedeyim.
Piyanist arkadaşım siz görevli olun. Alın biletleri.
Olsunlar, olsunlar.
Evet. Bakın biletleri onaylayın. Geçirin.
De, do, doğru mu bakış yerim denize doğru? Deniz, evet çok.
Evet doğru. Arkadaşım gel sen de güverteye.
Müdür gözünü seveyim gel şu bavulları koyalım sonra seyredelim ya.
Müdür diye mi konuşacak benimle?
Ha sen benim müdürümsün yani, ben daha olmadı mı öyle olmuyor. Ya bu abla dünyayı bizle geziyor ya. Geçen hafta İspanya'daydı, şimdi burada. Merhabalar bacım.